Merhaba arkadaşlar, Güney Kore'den sevgi ve saygılar. Ee, Bugün böyle bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Köylüye ve çiftçiye, işçiye ve emekçiye bir ses vermek istiyorum. Ee, Siz neden fakirsiniz? Köylü sen neden fakirsin? Çiftçi sen neden fakirsin? İşçi sen neden fakirsin? Emekli sen neden fakirsin? Onu sormak istiyorum. Siz çalmadığınız için fakirsiniz, çırpmadığınız için fakirsiniz, biat ettiğiniz için fakirsiniz, e, taraftar olduğunuz için fakirsiniz. E, bu bizdendir, o ondandır, onun bunun hatırına oy kullandığınız için fakirsiniz. E, yanınıza size se- seçimden seçime selam verdiğiniz için fakirsiniz. Bunlara hiçbir zaman biat etmeyin. Kim gelirse gelsin önünüzü ileklemeyin. Bunlara biat etmeyin. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, altı yüz milletvekili var, seksen bir büyükşehir belediye var. Bunların yanında ilçe e, belediyeleri var. Bunların bütün var varlıklarını bir araştır, araştırsınlar. Bunlar zenginken siz neden fakirsiniz? Bunların çocukları Avrupa'da okurken sizinki neden simit poğaça yemiyorsunuz? Emekli sen ne zaman tatile gidebiliyorsun? Ya da işçi kardeşim sen eşini, çocuğunu, arkadaşın ne zaman lokantaya gidip yemek yiyebiliyorsun? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Saygılar ve sevgiler. Biat etmeyin. Kimseye biat etmeyin. Sadece biat etmek istiyorsanız Allah'ınıza biat edin. Saygı ve sevgiyle. Kendinize iyi bakın.